Arkadaşlar Jenie Love diye bir e, kanal, bende yeşil yok demiş. Şimdi bulacağız. Yani bulurum umarım. Neredeydi ya? Buradan damlalık. Buydu değil mi? Aynen tamam. Değil. Şurada. Bu yeşil mi? Ya ben sarı. S. Burada yeşil var işte. İyi de yeşil gibi. Sarı değil ki. Şu mu? Peki ya. Yeşil mi? Değil galiba. Aynen bu turuncu taraflarında. İyi de burada yeşil var. Aa, dur. Hah. Şöyle yeşile benziyor. Allah Allah. Bu ya. Yeşil mesela. Böyle. Tamam. E bu, bu da koyu yeşil değil mi? Nasıl olmuyor ya? Al sana koyu yeşil. Böyle koyu yeşil olmuyor mu? Ha. Yok galiba. Tam şurada. Aha. Allah'ım ya. Yok ki. Her şeyi sileyim ben. Tamam. Şurası yeşil işte, bakın tamam. Burası. Hatta bu da koyu yeşil mi? Hayır. Ah? Ha. Ne oluyor dedim. Ya bu niye böyle oluyor?
İyi de al, bu yeşil değil mi? Bu nasıl sarı ya? Böyle sarı mı olur? Bu yok, bu turuncu mu lan? Ha, bu sarı, bu turuncu. Ha. O zaman yani
Eyvah.
kanka bir saniye.
Benim sana kötü bir haberim var.
Ya oğlum bir sus ya, bir saniye.
Ya ben